Arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sınava gideceğim. Şu an saat on. on bir kırkta sınava gideceğim. Ee, bir vlog çekmiştim hatırlarsanız. Saçlarımı örmüştüm. Salık gitmeyi planlıyordum fakat sınav olacağım için vazgeçtim. Böyle kıvır kıvır oldu saçlarım. Gördüğünüz gibi sabah hiç ama hiç çekemedim. Çünkü uyanamadım arkadaşlar. beş kere falan alarmım çaldı. Öyle. Öyle yaptım işte. Şu an hazırlandım. Okul kıyafeti giymedim. Çünkü şey zaten sınav olup geleceğiz. Bu arada okul çantası da götürmüyorum. Şöyle bir çanta götüreceğim. Kalem kutum, suluğum vesaire var içinde. Onları koydum. Yatağımı düzelttim. Böyle. Şimdi perdeyi açsam mı gibi açsam mı diye düşünüyorum. Belki soğuktur diye. Hı, güneş var. Tamam. Camı açmayayım ama ışık gelsin en azından. Evet bakın. Geliyor. Ee, bugün ne yapacağız? Normalde benimle hazırlan çekecektim. Maskemi de yıkamıştım. Kurumuş arkadaşlar. O videoyu izleyenler bilirler. Böyle bu maskeyi takıp gideceğim arkadaşlar. Bir de şöyle bir parfüm sıkacağım. Evet, kombinim böyle lacivert bir tayt, bir de böyle bir sivit giydim. Böyleyim işte. Şimdi lip balm süreceğim arkadaşlar. Çünkü dudaklarım çatlıyor. Çatladığı için bu gerekli bir malzeme. Bu biraz renk de veriyor. Tamam. Kapatıp yerine koyalım. Böyle. Şimdi. Anne bugün bot mu giyeyim yoksa ayakkabı mı? Bot giyeceğim. Ben arkadaşlar yeni bir bot aldım bu arada. Siyah. Şöyle topuklu bir bot. Bunları giyeceğim. Öyle. Şimdi birazcık.
Bakalım bakalım bakalım. Şu kremden sürüyorum ben her zaman. Bu krem çok gerekli bir krem. Şöyle aldım birazcık. Şöyle yüzüme de sürüyorum ve kapağını kapatıp yerine koyuyorum. Yani böyleyim. Öyle gideceğim. Bu arada yarın on Kasım Atatürk'ü Anma Günü arkadaşlar. Umarım unutmamışsınızdır. O yüzden bir gün öncesinden o bayrağı astım oraya. Şurada. Bu arada hiçbir resim dersimiz falan yok. Beden de yok. Yandık yani. Hiç peygamberimizin hayatını da işlemiyoruz. Yaşasın. Ders yok bugün. Sınav olup geleceğiz. Birazcık çarpma ve bölmelerde biraz önem vermem gerekiyor. Belki boş da bırakabilirim. Öyle. Şimdi balıklarıma yem vereceğim. Burası çok güneşmiş. Çalışma masam gelmeden önce ben burada çalışıyordum. Şeyime, online dersime. Online derse giriyordum arkadaşlar ben telefondan. Ee, bakın hepsi yukarı çıktı, yiyorlar. Uy aşklarının güzelleri ya. Annelerin bir taneleri bunlar. Bakın hepsi yukarı çıkıp yiyor. Balkona bakalım, havayı ölçelim bakalım. Oo, buz gibi. Buz gibi, buz gibi, buz gibi. Gerçekten buz. Böyle iş olmaz. Şimdi birazcık fotoğraf çekileceğim burada. Balkonda. Çekildim. Şu Flormar'ın şeffaf ojesini süreceğim. Şöyle şuralara falan süreceğim. Zaten şeffaf olduğu için fazla görüneceğini zannetmiyorum. Şöyle hiç uğraşmadım. Hızlıca süreceğim.
Bu vlog sabahtan başlayacaktım fakat sabah dediğim gibi kalkamadım. Böyle sürdüm ojelerimi. Göremiyorsunuz ki neyi gösteriyorum ki. Evet. Hırka alsam mı diye düşündüm ama almayacağım sanırım. Şurada bir şey. Heh. Almayı düşünmüyorum. Kahvaltı yapacağım. Saate bakalım hemen. Saat on otuz altı. Hı hı. Saat on otuz altı. Bir abimin odasına gideceğim. E bak şimdi. Abimin odası her zaman böyledir. Böyle kıyafetler. Yatağını sabah toplamaz. Çanta götürmedi o da. Pazartesi bizim hep ikimizin de sınavı vardı. Cuma'ya kadar ikimizin de sınavı var zaten. Burada da ben varım. Abimin Bluetooth'lu kulaklığı var. Benim yok. Benim resim kalemimi kullanmış. iki B kalem bu. Evet, bu benimki. Biz resim dersi işlemiyoruz. Yani işlemediğimiz için almaya gerek duymadım. Aldım ama bilmiyorum işlemeyeceğimizi. Bu arada kalktığımdan beri yüzümü yıkamadım. Yıkayayım bari. İlk önce elimizi sabunluyoruz. Şöyle. Sabunladık. Sular kesilecek diyorlardı. Kesilmedi. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltımı yaptım arkadaşlar. Dişlerimi de fırçaladım. Tertemiz oldum.
Evet, tertemiz oldum. Neyse arkadaşlar, bu sınav şeyini burada bitirelim. Sınav sonrası akşam rutini de sizinle paylaşacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz şuradaki abone ol tuşundan abone olabilirsiniz. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için şurada duran zil butonuna basmanız yeterli. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kalpler gönderiyorum. Hoşça kalın.